Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kırklerinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda akşamüstü sohbet muhabbet yapacağız. Size ilk önce bunları göstereyim. Arkadaşlar bunlar bu şekil. Sonra şunları göstereyim. Bunlar böyle arkadaşlar. Yavaştan akşam oluyor. Biz de yemleyelim bunları. Tavuklar da bu şekil. E arkadaşlar ilk e arkadaşlar ilk önce herkese çok teşekkür ederim. doksan sekiz abone olmuşuz. Artık hedefimize son iki abone kaldı. Neyse arkadaşlar, yani çok bir şey istemiyorum. Bir abone olsanız gayet yeterli. Bir abone bir like arkadaşlar. Nasıl olsa beleş yani. Şuraya bir gidelim arkadaşlar. Kümesimizi de göstereyim. Bu şekil. Arkadaşlar bu arada e, bunlar da beş kaç ay oldular. Neyse arkadaşlar beş aya geçtiler. Bakın onlardan bir tane. Görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar çok şey olmuş. Onun annesi. Bu da tüy çıkarıyor arkadaşlar. Yani e, arkadaşlar ibikleri çıkmaya başladı. İbikleri kızarmış da yani. Son durumlar bu şekilde, onlar şeye gelecek yumurtaya. Az kaldı. Arkadaşlar şu gurktu. Bakın yakından göstereyim. Bu arkadaşlar soğudu galiba. Başka yerde tutuyorduk onu. Şimdi yeni getirdik. Daha demin getirdik. Neyse arkadaşlar inşallah soğumuştur yani. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da taze su koyduk hep. Arkadaşlar ayaklarını basıyorlar, kirletiyorlar. Çamur oluyor su. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Tavuklar da artık yavaş yavaş içeri giriyor. Sonra horozlar falan kalmış. Şu yarkalar kalmış. Şu da arkadaşlar bakın. Bu bu ha neyse karıştırdım <laughs> iyice. Arkadaşlar bu da çok güzel bir tavuk. Çok belli olmuyor videoda ama e, bacakları yeşil. Çok güzel. İşte bu tavuğun annesi arkadaşlar. Bu Hint tavuğu.
Sonra arkadaşlar e, bu muydu? Arkadaşlar bu e, gösterdim mi bilmiyorum da bu gurkta yatıyordu arkadaşlar. Neyse bir hafta oldu bu arkadaşlar kalktı. Bir tane daha tavuk vardı. O da gurktu. Biraz daha yani önceden de iki kere falan gurk olan bir tavuk. Onun yerine işte o gri'nin yerine o tavuğu koyduk. Burada niye kim bağırıyor ya? İşte bu bağırıyor ama grimiz bilmiyorum. Neyse bakarım arkadaşlar videodan sonra ben ona. Ya arkadaşlar işte bir haftada o kalktı. Bu da saldırmaya çalışıyor. Neyse arkadaşlar bir haftada o kalktı. Sonra o dediğim daha önceden iki kere gurka yatan tavuğu koyduk onun yerine. Şu an arkadaşlar birazdan giderim o şeylerin olduğu yere. Bir tane tavuk arkadaşlar. Daha kaçtı? yirminci gündeyiz. Cumartesi günü çıkacak arkadaşlar. Bugün cuma. Ee, neydi ya? Arkadaşlar daha şu an kaç tane çıktı? iki üç tanesi çıktı galiba. dört tanesi mi ne çıktı? Ya tabi şeyleri oluyor. Mesela yumurtalar daha taze olabilir arkadaşlar veya daha e, şeylerin altından da aldık. Burada yatıyorlardı ya, sıcak yumurta koymuş olabiliriz. Ondan arkadaşlar daha hızlı çıkıyor olabilir. Neyse arkadaşlar. Son durumlar bu şekil. Birazdan da gurkların oraya gideriz. Evet arkadaşlar, geldim gurkların olduğu yere. Çok göstermeyeceğim. Şöyle. Arkadaşlar bu tavuğumuzda yedi tane çıkık var civciv. Bunda arkadaşlar bir tane kahverengi yumurta çatlamış. Bunda da arkadaşlar rahatsız etmeyeyim arkadaşlar şöyle. Bunda da arkadaşlar şey var. Sakallı ve paçalı var. Bol sakallı, bol şeyli paçalı bir tane var. Arkadaşlar bunlar da yumurtalar. Bunların hepsi çıkmış. Şu arkadaşlar cılk Legbar'ın yumurtası. Neyse arkadaşlar bunların durumları da bu şekil. Çıkımlar başladı. Arkadaşlar bunun çıkım e, gayet çok iyi. Şunun ışığını kapatalım. Neyse arkadaşlar bunun çıkım çok iyi. yedi tane çıkmış. Civcivleri göstermiyorum artık, çıktı mı hepsi. O zaman göstereceğim. Neyse arkadaşlar tavukların oraya geçelim yine. Işığımızı kapatalım.
Evet arkadaşlar, çıkımlar bu şekil. Gayet iyi bir çıkım alacağız inşallah. O arkadaşlar alttaki şeyli olan, daha kahverengili olan tavuk çok iyi çıkarmış yani. Bayağı var. Arkadaşlar bu horozu da söyleyeyim. Bu horoz da eşliyor arkadaşlar. Daha bunlar işte beş buçuk aylık falan galiba. beş küsurat aylık. Onlar da yani içerideki tavuklar da yumurtlamaya başlayacak yavaştan. Bu da çok güzel bir horoz arkadaşlar. Ee, Legbar horozumuz. Kuyruğu muyruğu. Her şey düzgün eşleyecek galiba. Arkadaşlar bu eskiden e, hatırlıyorsunuzdur belki. Burada arkadaşlar bir sürü horoz vardı. Eski civcivlerden. O horozların arasındaydı. O yüzden arkadaşlar biraz daha bu şey yani e, daha kötü durumda. Ama kuyruğu falan biraz vardı da yolunmuş iyicene. Bu da arkadaşlar onların arasındaydı galiba ama bu kendini sonradan bayağı bir toparladı. Gayet güzel oldu. Bu arkadaşlar e, şu beyaz Tintet'in horozu. Ondan tavuk e, gurk olan vardı. Basmıştık neyse. İki kere bastık arkadaşlar onun yumurtasından. İkisi de horoz çıktı. Şöyle bakın arkadaşlar, bu zibrit ibiklimiz. Bu zibrit ibikliden siyah var içeride bir tane. Bak. Şu horozun annesi de nerede? Şu arkadaşlar bir hafta yatan ve kalkan gri tavuk. Büyük ihtimal arkadaşlar zibritten kırılan bir tavuk. Şöyle boğaz, boğaz tarafı arkadaşlar kırmızılı. Diğer tarafları gri de sırtı bayağı bir yoluk. Çok belli olmuyor ama o da tüy çıkarmaya başlamış zaten. Şöyle arkadaşlar bu ee, bir video kapağında da vardı. Az tepeli olan kırmızımız. Şöyle bir kere daha kümesi göstereyim arkadaşlar. Şöyle kümesimiz bu şekil. Şu arkadaşlar astrolobumuz tabii ki bu kırma. E, paçaları falan var azıcık.
Neyse arkadaşlar işte son durumlar bu şekil. İki haftadır video gelmiyor. Ya bir tane video çekeyim dedim. Çok oldu çünkü. Neyse arkadaşlar dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Son iki abone kaldı hedefimize. Ee, yüz abone olunca da hedefimiz artık bilmiyorum yani yüz yirmi mi olur, yüz elli mi olur, elli elli gideriz. Neyse arkadaşlar son olarak e, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Siz olmasaydınız buralara kadar gelemezdim arkadaşlar. Neyse e, bugünlük de bu kadar olsun. Belki yarın da video gelebilir. Beklemede kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz.